Buzlu gökkuşağı slush. Bu tarifin tüm ödüllerini zaten kazandın. Ancak zorlukları tamamlamaya devam edersen standını yeniden tasarlamaya devam edersin. Mutfak robotuna buz dök. Erikli pudingin mutfak robotu otomatik karıştırıyor. Çok daha kolay. Buz tamamen kırılıp eriyene kadar mutfak robotuyla çırp. Çok karıştırmamaya dikkat et. Her bir kaba slush dök. Her bir kaba ayrı renkli meyve suyu dök. Çok sevimli olacak. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Şahane! Yaratıcı olalım. Slush'ı dökmek için düğmelere bas. Renkleri değiştirerek bir tasarım yapabilirsin. Aynı anda iki düğmeye basarsan renkleri karıştırabilir. Hatta yeni renkler yaratabilirsin. Yeşil, turuncu veya mor yapabilir misin? Böğürtlen reçelinin hamur sıkma torbası ile küçük ayrıntılar bile ekleyebilirsin. Bu aşamada tercih edilen malzeme veya öğeyi bulabilir misin? Kırmızı dolgu. İyi iş. Açık pembe dolgu. İyi iş. Oo, pasta süsleri harika olurdu. Biraz krema ve meyveyle süsle. Benim ya da arkadaşlarımdan birinin heykelciği elbette güzel görünür.
Slush'ını yudumlamanı en eğlenceli hale getirecek olan pipeti seç. Meyve gibi tatlı bir tarzın var. Slush'ını içmek için üzerine dokunman yeterli. Hızlı yememeye dikkat et, başın ağrıyabilir. Vay canına! Çay üzümü senin tarifinin bir mavi kurdele kazanmasına karar verdi. Mavi kurdelen, yiyecek standın için meyve gibi harika bir dekorasyon kazanmış olduğun anlamına gelir. Hangi dekorasyonlar standını meyve gibi özel kılar? Ne kadar tatlı bir stand. Farklı bir tarif seçelim.